Evet, Avrupa Birliği yeni regülasyonlar getiriyor ve bu yeni regülasyonlar sebebiyle otuz Aralık iki bin yirmi dörtten itibaren Türkiye'de imalat sanayinde üretim yapan bütün şirketleri yakından ilgilendiren bazı regülasyonlar geliyor. Bu regülasyonlara uymayanların artık Avrupa Birliği kapılarında ticaret yapması söz konusu olamayacak. Ya da Avrupa Birliği'ne yine bir şeyler satmak istiyorsanız elbette satabilirsiniz ama çok yüksek vergiler ödemek zorunda kalırsınız. Bu koşulları yerine getiren şirketlere göre daha az kar marjıyla çalışmak durumunda kalabilirsiniz. Hatta bir süre sonra bu vergiyi de göz önüne almayıp bu tür ürünlerin Avrupa Birliği ülkelerine girişinin tamamen engellenmesiyle ilgili süreçler olacak. Bu da iki bin otuzlu yıllardan itibaren başlayacak. Bütün bu süreçlere hazır ve bu süreçleri çok yakından takip eden bir isimle birlikteyiz. Obdan Sistem Genel Müdürü Arkın Obdan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Arkın Bey.
Hoş bulduk Ali Bey.
Daha önce bir yayın yaptık. Ee, tabii o zaman farklı bir tema üzerinden kurduk ama bu defa bir tarih üzerinden konuşacağız. Yani bu yıl sonu itibariyle bambaşka bir dünya çıkıyor üretenler açısından, imalat sanayinde üretim yapanlar açısından. Biraz kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Kimdir Arkın Obdan? Önce bir sizi tanıyalım, sonra Yeşil Mutabakat çerçevesinde neler konuşacağımıza karar vereceğiz.
Ee, Arkın Obdan, üçüncü kuşak bir aile şirketinin temsilcisi, üç kuşaktır gümrük müşavirliği yapan bir ailenin mensubuyum. Obdan Sistem Gümrük Müşavirliği de bu sene sekseninci yılını kutlayacak. Ee, bu vesileyle de onu da size belirtmiş olayım. Ee, ben Obdan Sistem Gümrük Müşavirliği ve Antrepo firmasında genel müdürlük yapmaktayım. Aynı zamanda da Uluslararası Taşıma İşleri Organizatörleri Derneği'nde de yönetim kurulu üyeliği yapıyorum. Oradaki aldığım görevle, görevlerin içinde en önemli olanı da Gümrük ve Antrepo Çalışma Grubu Başkanlığı yapıyoruz. Burada e, üyelerimize rehberlik yapıyoruz. Sıkıntılarıyla ilgili, regülasyonlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bunun yanında da Dünya Gümrük Örgütü ile yaptığımız anlaşma gereği ve yüzün üstünde dün, dünya ülkesini kabul ettiği ticareti kolaylaştırma anlaşması var. Türkiye'nin de imza attığı. Onun da Türkiye implementasyonunda çalışıyoruz. Ticar-, Ticareti Kolaylaştırma Koordinasyon Kurulu üyesiyim.
Evet. Şimdi gümrük mevzuatı dünyanın belki de en zor mevzuatı. Hatta ticaret ve üretimden daha önemli. Çünkü gümrük mevzuatı ülkelerin birbirine karşı koruma uygulamaları için geliştirdikleri bazı özellikleri barındırıyor beraberinde. Yani bir ülke herhangi bir ülkeden herhangi bir ürünü almak istemiyorsa o ülkenin ürünlerine yönelik bazı tarife dışı engeller getiriyor. Ya da bir ülkeden mal alımını kolaylaştırmak için ona tarife dışı bazı avantajlar kazanıyor. Bu gümrük dünyası. Ve ama mevzuatı bilirseniz, uluslararası mevzuatı bilirseniz mutlak surette onun bir açığını bulur, oradan girebilirsiniz. Şimdi bize otuz Aralık iki bin yirmi dörtten sonra imalat sanayinde neler olacak, Avrupa Birliği ile ilişkilerimizde nasıl bir süreç başlayacak, bunu anlatmanızı rica ediyorum.
Onu anlatırken biraz daha öncesine gitmek isterim.
Tabii.
Dünyadaki jeopolitik durumun da değişmesiyle beraber artık ticari ittifakların yanında stratejik ittifaklar da oluşmaya başladı ve dünya ticareti de artık başka ittifaklar arasında da yapılmaya başlayacağının ayak izlerini de vermeye başladı.
Kuruluyor, tabii.
Dolayısıyla sırf biz Avrupa Birliği ya da işte Pasifik Ülkeleri Birliği, NAFTA'yı düşünürken artık bir de stratejik ortaklıklar ve ticaret ticaret savaşları söz konusu oldu.
Tabii. B R I Cs'ler var falan, tabii. Evet.
Ve ticaret yollarında da kırılmalar olunca iş bayağı girifleşti.
Evet.
Şimdi dünyanın gittiği yönde Avrupa Avrupa Birliği de bir yeşil mutabakat hedefleri var. iki bin elli yılında ne yapacaklar? Diyorlar ki carbon free bir Avrupa yaratacağız diyorlar.
Evet.
Bu aşamada da yavaş yavaş ayak seslerine başladılar. Sınırda karbon düzenlemesiyle başladılar. Bunun için de belli kriterler olacak ama burada en önemli konu iki bin otuz yılında bir hedefleri var ülkelerin.
Evet.
Bu iki bin otuz yılındaki hedefler de diyor ki bin dokuz yüz doksan yılıyla iki bin otuz yılı arasındaki karbon farkını yüzde elli beş azaltacağız diyor. Ve bunun da güzel bir adı var. Fit for elli beş diye geçiyor bildiğiniz gibi.
Evet.
Bu aşamada da belli kademelere gidiyorlar ve dünyanın artık nasıl üretim ve ekonomik büyümesini kaynak kullanımından uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bunun için de ilk etapta bu senede hesaplamaya başladılar. Sınırda karbon düzenlemesi yapıyorlar ve karbon ayak izlerini ölçerek ona göre e, çimento sektörü, demir çelik sektörü, gübre sektörü ve alüminyum sektörü, hatta hidrojenle iş yapılan sektörler gibi burada karbon ayak izini ölçerek sınırda karbon vergileri almaya başlıyorlar.
Vergisi. Evet.
Bu da demektir ki karbon ayak izini az tutan ülkeler düşük vergili Avrupa'ya mal yollayacaklar, yüksek tutanların da vergileri artacak.
Tabii.
Bu da bizlerin ağırlıklı olarak demir çelik de üreten bir ülkeyiz.
Tabii.
Gümrük vergilerimize etki edecek. Bunun biz uyumunu sağlarken, danışman firmalar işte bu karbon ayak izlerini hesaplarken ikinci bomba geliyor diyelim mi?
<laughs> Geriden geliyor peki.
otuz Aralık'ta, otuz Aralık iki bin yirmi dörtte ormansızlaştırma tüzüğü kabul edildi Haziran iki bin yirmi üç. Bunun hazırlıkları iki bin yirmi ikide başladı. Bu ormansızlaştırma ile ilgili de enteresan bir durum var. iki milyon metrekare orman arazisi çok satan tarım ürünleri için heba edilmiş.
Heba edilmiş durumda.
Bu da e, sera gazı emisyonunun dünyadaki yüzde on birine denk geliyor.
Of.
Sağlam bir rakam.
Evet.
Ve sadece palmiye, e, soya,
Soya, kahve, kakao.
kahve, kakaonun dışında ağaç ürünleri yüzde seksenini karşılıyor.
Evet. Yani kereste, orman ürünleri.
Orman ürünleri yüzde seksenini karşılıyor. Bu da çok ciddi bir rakam olması sebebiyle Avrupa topluluğu bir tüzük çıkardı.
Evet.
Bu tüzükte de şimdi demin sizin saydığınız ürün, ürünleri sayıyoruz. Nedir? Kakao, bundan üretilen çikolata, soya, palm yağı, ağaç ürünlerinin tamamı ve mesela otomobil lastiği sektörü.
Evet.
Aklınıza gelir miydi?
Kauçuk, değil mi? Tabii, evet.
Kauçuktan dolayı. Bunların hepsi bir liste halinde tanımlanarak bu konuda bir regülasyon uygulamaya başlayacaklar. Bu regülasyonu uygulamak için de deadline otuz Aralık iki bin yirmi dört.
iki bin yirmi dört. Şurada kaldı bir buçuk ay, evet.
Bazı, tabii, bazı ufak sektörler, mikro sektör ve ufak sektörler için de altı aylık bir geçiş izni vererek bunu Haziran iki bin yirmi beşe çekmişler. Şimdi burada enteresan bir konu var. Özen yükümlülüğü diye bir ithalatçı firmanın Avrupa Birliği'ne ithalat yapacak ve Avrupa Birliği'ne ihracat yapacak firmalar için bir özen yükümlülüğü getiriliyor.
Evet.
Bu üç aşamadan oluşuyor. Ürünlerinizin coğrafi işaretlemesini ve coğrafi bölgelerini üreteceğiniz ya da getireceğiniz ürünü belirteceksiniz. Bunların risk analizlerini yapacaksınız. Riski nasıl azaltacaksınız?
Evet.
Bu konuda e, firmalar çalışmalarını otuz Aralık iki bin yirmi dörde kadar tamamlamaları lazım. Bu bizim hayatımıza nasıl etki edecek? Onu da konuşacağız.
Evet, nasıl bir etkileyecek?
Ama bu analizleri yaptıktan sonra iki senede bir de bu liste kapsamındaki bu ürünlere eklenecek ürünler var mı, çıkarılacak ürünler var mı?
Ki olabilir, değil mi?
Onlar bakacak ki sırada var.
Evet.
iki bin yirmi beşin ortası, iki bin yirmi altının
Evet. Yani bakacaklar, ormansızlaştırmaya minimum etki edenleri çıkaracaklar, maksimum etki edenleri yeniden listeye koyacaklar.
aslında çıkar, çıkartmayacaklar, ekleme yapacaklar ve ürün eklemesi yapacaklar.
Çıkartmayacaklar, evet, ekleme yapacaklar.
Bunları yaparken de bu verileri topladıktan sonra bir risk analizi yapacaklar. Diyecekler ki e, çok riskli ürünler, çok riskli bölgeden gelen çok riskli ürünler için Avrupa Birliği'ne giren ürünlerin ben yüzde dokuzunda bu kanıtları arayacağım. Özen yükümlülüğünün yerine getirilip getirilmediğinin kanıtlarını arayacağım diyor. Standart riski olan ülkeler için yüzde üçünü yapacağım. Çok az riski olan ülkeler için de yüzde bir yapacağım ve onlara özen yükümlülüğünden kolaylama sağlayacağım diyor.
Riski olanlar. Evet.
Şimdi buradan soru sormak gerekirse, kardeşim bunları yapacak da Bunların cezası ne olacak?
Cezası ne? Evet.
Evet, bu özen yükümlülüğünü yerine getirmeyen firmalar için minimum yüzde dört olmak üzere cirodan ceza çıkaracak.
Ciro'dan hem de.
Cirodan.
Evet.
Çok önemli bir rakam.
Çok önemli.
Ve onun yanında on iki ay süreyle de hem kamu haklarından faydalanmasını kesecekler, hem de kamu kredilerini kullanamayacaklar.
Mahrum kılınacak. Evet.
Yani çok ciddi bir yaptırımı olacak. Dolayısıyla da bu kadar ciddi yaptırım olduğu zaman Avrupa Birliği'nden ihracat ya da Avrupa Birliği'ne ithalatta bu Avrupa Birliği'ne ihracat yapan firmaların ve ülkelerinde bir takım yükümlülükleri olacak. Bunların eşyalarını taşıyan firmaların yükümlülükleri olacak. Bunlara hizmet sağlayan danışmanların yükümlülükleri olacak.
Paydaşların yükümlülüğü olacak.
Zincirleme bir şekilde gidecek.
Tabii herkesi etkileyecek. Peki şöyle bir şey soracağım. Şimdi Avrupa Birliği'nde bir malın ithalatını yapan bir dev dış ticaret şirketi düşünün Almanya'da.
Evet.
Türkiye'de de bir dış ticaret şirketi var, ihracat yapıyor. İşte RAM dış ticaret diyelim, Koç'un.
Evet.
Ve ağırlıklı olarak ne ihraç ediyoruz? İşte zeytin, zeytinyağı, ayçiçek, ayçiçek yağı gibi ürünler. Burada nasıl bir regülasyon uygulanacak ki?
Sabun diyelim.
Sabun, evet, en güzeli, bravo, tabii.
Şu anda sıvı sabunlar palm yağından yapılıyor.
Tamam, evet. Evet, palm yağından yapılıyor. Peki, nasıl bir şey uygulayacaklar?
Şimdi
Yani cezayı bir, hem buraya hem oraya mı kesecekler?
buraya ceza yok. Türkiye'deki, Türkiye'den bahsediyorsak, Türkiye'den ihracat yapacak firmaların e, bir sorumluluğu yok.
Tamam.
Özen. Özen sorumluluğu yok.
Özen kapsamında bir sorumlu yok.
Özen sorumluluğu diyorlar bu regülasyonlara uyum sağlamaya.
Tamam. Peki.
Özen sorumluluğu yok ama senden malı alacak firmaların özen yükümlülüğü var.
Tabii.
Ve ne yapmaları lazım? Coğrafi etiketlemelerini yapmaları lazım. O ülkenin yasalarına uygun olarak üretilip üretilmediğini kontrol etmeleri lazım.
Kontrol etmesi lazım.
Bu o ülkenin yasaları nedir? Orman kanunları olabilir, tarım kanunları olabilir, e, kaçak işçi çalıştırma kanunları olabilir, çocuk işçi çalıştırma olabilir. Yerel halkı sömürmeme yükümlülüğü olabilir. Şimdi biz sırf Türkiye olarak düşünmeyelim.
Müthiş bir dünya geliyor şu anda.
Tabii Güney, Güney Amerika'dan geliyor, Güney Afrika'dan mallar geliyor. Orada yerel halkı da, yani sürdürebilirliğin içine ne koyabilirseniz koyun. Ve bunlar ileride bizim önümüze çıkacak, çok ciddi bir şekilde çıkacak. Dolayısıyla buradan Avrupa'ya ihracat yapacak firmalar bunları mal sattıkları firmalara sağlamak zorundalar.
Kanıtlamak zorunda, evet.
Evrakları sağlamak zorundalar. Biz gümrük müşavirleri ne yapmak zorundayız? Bu evrakların neler olduğunu, bu evrakları kontrol etmeyi öğreniyor olmamız lazım.
Bunları kontrolle yükümlüsünüz.
Çünkü bizlerin de müteselsil sorumluluğu var.
Elbette.
Müteselsilen sorumluyuz.
Nakliyeci ne yapacak? Malı doğru yükleyecek.
Elbette.
Yanlış etiketleme yapmayacak. Yanlış etiketleme sonucunda o mallar o ülkeye girmezse bunun dönüşü var, sorumluluğu var, bir maliyeti var.
Sorumluluğu tabii.
Dolayısıyla işler zincirlemeye gidi- zincirleme gidiyor. Avrupa Birliği de bu evrakların ve doğru yüklemelerin bir şekilde garantiye alınması için de çıkardıkları bir şey var. Import Control Sistem var.
Evet.
Sınırda kontrol yapıyorlar. Onun ikinci versiyonu ve üçüncü versiyonları da yürürlüğe girdi. İki senedir, yaklaşık üç senedir biz UTİKAD olarak da bunda farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Ve birçok e, kamu derneklerine ve derneklerin hepsine gidip farkındalık yaratma çalışmaları yaptık.
Yani siz UTİKAD olarak aslında bir anlamda referans kurumu durumuna geliyorsunuz. Onların eğitiminde çok ciddi bir rol oynamaya başlayacaksınız.
Evet, evet. Çünkü bunun nasıl bir önemi var? Bizim UTİKAD olarak Avrupa Yük Taşımacıları ve Gümrük Müşavirleri Derneği var.
Evet.
O derneğe üyeyiz ve o dernekte enstitüler var. Oralarda her bir taşıma modunda ve gümrük konusunda aktif olarak yer alıyoruz ve orada board'da temsil ediyoruz.
Peki şöyle bir soru soracağım. Daha böyle e, spesifik bir soru. Şu anda Türkiye'de tabii sizin e, iş yaptığınız, sizin hizmet verdiğiniz partnerlerinizden, üreticilerden söz ediyorum. Acaba ne kadarı bu sözünü ettiğiniz kriterlere uygun hale gelmiş olabilir? Tahmin olabilir bu. Yani hepsini tahmin etmenize imkan yok ama en azından bir ölçek koyarak şu kadar firma.
Multinational company dediğimiz uluslararası şirketlerin hepsi hazır olmak durumunda.
Hepsi hazır. Evet.
Çünkü
Hazır mı sizce? Yoksa hazır olmak zorunda mı?
hazır olmak durumunda.
Evet.
Hazır olanlar ağırlıkta. Çünkü onların ham maddelerini üretip üretmek için zaten oralardan, o esas sıkıntılı bölgelerden, yani kauçuk üretilen yer, palmiye üretilen yer. Yani bizim Türkiye olarak <clears throat> direkt olarak en sınırlı alanımız, biz ahşap ürün üretiyoruz. Kendi yurdumuzda kestiğimiz, biçtiğimiz hayvan şeylerden.
Evet. Bizi en çok bağlayacak olan orası.
Ee, büyük başta ihracat yapan bir ülke değiliz ama ithalat yapıp ihracat yapacağımız zaman dijital pasaportunu çok şeffaf bir şekilde ürünlerin kontrol ediyor olmamız lazım.
Yapan, tabii. Şimdi orada o kadar büyük bir şey geliyor ki Arkın Bey. Mesela kakao ithal edeceksiniz. Nereden? Kenya'dan kakao aldınız. O kakaoyu takip etmek zorundasınız. Yani o kakaonun menşeini ve etiketlemesini,
Menşeini, menşei en basiti, coğrafi konumunu, uydu resimlerini burada yapıldı.
coğrafi işaretini. Çok zor bir süreç geliyor.
Korkunç bir süreç geliyor.
Yani şöyle bir dünya kalmıyor artık. Canım ben bir yerden bir malı ithal ederim. İşte onu kurallara uygun olarak üretirim. Avrupa'nın e, istediği kodekse uygun hale getiririm gıdayı. Dolayısıyla ihraç ederim. Öyle yok.
Kendi iç yasalarıma göre bir kere doğru üretmem lazım.
Evet. Daha öteki tarladan başlıyor.
Tabii oradan başlıyor. Yani işin alfabesinden başlıyor. Ve şu anda Tüzük yayınlanmış durumda ama nasıl uygulanacağı çok büyük bir muamma ve iki bin yirmi sekiz yılında bunu arayüzlerle otomatik olarak sağlayacaklar.
Tabii.
Dolayısıyla onun da ayak izleri e, Avrupa Birliği'nin gümrük kodunda değişiyor. Demin size import kontrol sistem diye sınırda kontrolü, biz artık Avrupa Birliği'ne hangi ürün olursa olsun hava, deniz, kara ve demir yolunda malları yüklemeden önce içinde aracın ne olduğunu bildirmek zorundayız.
Evet. Tabii.
Ve onlar bir risk analizinden geçiriyor. Yani sırf Türkiye için demiyorum, Avrupa Birliği'ne üçüncü ülkelerden giden mallar için. Risk analizi yapıyor, yükle ya da yükleme diyor. Siz bu onayları almadan yüklediği, yükleyip de gönderdiğiniz zaman ya mal infa şey ediliyor, imha ediliyor ya da geri gönderiliyor.
Geçmiş olsun. İmha ediliyor ya da geri dönüyor.
Bunun da bir maliyeti oluyor. Bu da Avrupa Birliği'nin tek pencere sistemini uygulamasında, merkezi gümrükleme uygulamasında adım adım gidiyor. iki bin otuz yılında artık ne girecek Avrupa Birliği'nde? Çok önemli bir konu var. Trust and check tüccar, kontrol edilmiş tüccar.
Evet.
Onların yapacağı hiçbir işlem kontrol edilmeyecek. Çünkü Avrupa Birliği sınırlarını genişlet.
Bu, bunun için bir belge alınması gerekiyor değil mi?
Hala yetkilenmiş yükümlü belgesi kullandığımız var.
Bu belgeyi kim veriyor peki?
Bu belgeyi şu anda bizim Ticaret Bakanlığımız veriyor.
Evet.
Avrupa'da da Authorized Economic Operator diye geçiyor. Bütün dünyada bu. Bunun bir adım ilerisi. Bu bahsettiğim şey.
Evet.
Trust and Check tüccar. Bunlar olduğu zaman Avrupa Birliği zaten sınırlarını artık kendi bölgesel iç ülke sınırlarını genişleterek merkezi gümrüklemeye başladı. Yani siz Almanya'da bir gümrük idaresinden İtalya sınırındayken ürünün girişini, vergilerini yapabileceksiniz.
Geri dönebilir. Evet, çok
Bu da adım adım geliyor. Bunun için de en başta bahsettiğiniz regülasyonları çok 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 iyi bilmek. Bazen bizim meslektaşlar diyor ki bizim meslek elden mi gidiyor her şey otomasyonu?
yok, öyle değil.
Hayır. Bizim meslek artık daha nitelikli hale geliyor.
Daha nitelikli hale geliyor.
Çünkü bu mevzuatı takip etmek o kadar zor.
Tabii.
Biz de UTİKAD olarak ve mesleki defektimiz de var zaten. UTİKAD olarak Avrupa Birliği'ndeki bu dernek KLAKAD'tır adı. Onlarla çok önce Avrupa Birliği'nde mevzuat ve şeyler kabul edilmeden e, özel sektör kontak grubu var. O özel sektör kontak grubu da da temsil ediliyor UTİKAD ve çıkacak kanunları önceden tartışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Önceden size bilgi veriliyor. Bizim de misyonumuz UTİKAD olarak bu bilgileri alarak çalışma gruplarımız var biliyorsunuz.
Bu bilgiyi alıp sektörlere aktarmak.
dört beş tane bütün taşıma modları artı gümrük ve antrepo çalışma grubumuz var. Oralarda modlara göre paylaştırıp bu bilgileri önden farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Nitekim bu ormansızlaştırma ile ilgili biz yaklaşık iki ay evvelinden, iki ya da üç ay evvelinden bunun şeylerini üyelerimize gönderdik.
Evet.
Ayak seslerini de bildirdik ve şu anda da bunu buradan da herkesi bilmesi açısından söylüyorum. Şu anda da Ticaret Bakanlığımız on beş gün evvel çok güzel bir bilgi notu hazırladı.
Öyle mi?
Bütün mevzuatı özetleyen, bütün mevzuatı açıklayan çok güzel bir bilgi notu hazırladı. Onun içinde İngilizce olarak mevzuatın kendisi var. Sıkça sorulan sorular var çünkü girif bir mevzuat. Biz burada yirmi dakikalık bir sürede sadece farkındalık yaratıyoruz.
Evet.
Yani burada benim anlattığım ve hızla da vakit, vakti de iyi kullanmak adına hızla anlatıyorum ama onun çok daha teferruatlı bir iş.
Çok daha detayları var.
Dolayısıyla sizin vasıtanızla bu farkındalığı yarat, yaratmamız bence çok iyi oldu. Ee, ormansızlaştırma, Avrupa Birliği ormansızlaştırma tüzüğü ya da kanunu nasıl bir keywordle girerseniz girin, Ticaret Bakanlığı'nın çok güzel bir sayfası çıkacak. Orada çok güzel rehber şeklinde bizim ihracatçımızın neyle karşılaşacaklarını tabii ki, tabii ki veriyoruz.
Tabii siz de ekstra danışmanlık veriyorsunuz tabii bu konuda. Elbette. Peki Arkın Bey, çok teşekkürler.
Oraları okuduktan sonra girif hale geliyor zaten. Esas bizim danışmanlığımız da orada başlıyor.
Evet, çok teşekkürler. Arkın Obdan'la konuştuk. Obdan Sistem Genel Müdürü otuz Aralık iki bin yirmi dört itibariyle ihracat rejiminde ortaya çıkacak yeni değişiklikler var. Yeni regülasyonlar var. Bu regülasyonlara hazır olmamız için aslında bir anlamda kılavuzluk eğitimi verdiğini de belirtiyor Obdan. Ve başvurursanız işlerinizin daha yola, kolay yoluna girmesi sağlanabilecektir. Çok kısa bir ara.